Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, kimilerinin kuymak dediği, kimilerinin mıhlama dediği, ben kuymak diyorum. E, kahvaltı için çok sevdiğim bir lezzet olan kuymak tarifi vereceğim. Öncelikle malzemeleri sayarak başlayayım. iki yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Bir bardak su, ama suyu döktükten sonra tekrar ayarlama yapabilirim. iki yüz gram e, kuymak peyniri kullanacağım. Kolot diye geçiyor marketlerden, öyle alabilirsiniz. iki yemek kaşığı da mısır unum var. Şimdi hemen tavamı ocağıma alıp yapımına başlayabilirim. Tereyağım eriyor. Öncelikle tereyağım erisin. Şimdi mısır ununu ekliyorum. Biraz kavuracağım. Rengini fazla döndürmeyeceğim. Ben koyu renk olduğu zaman sevmiyorum çünkü. Kısık ateşte kavuruyorum bu arada. Un hemen yanmasın diye.
Bu arada mısır unu kavruldu. Şimdi suyunu ekliyorum. Bir çay kaşığı da tuz ekledim. Şimdi peynirlerini ekliyorum. Bu aşamada hiç karıştırmayacağım. Peynirler kendiliğinden eriyecek. Sadece şöyle biraz içlerine yedireceğim. Peynirler erimeye başladı. En kısık ateşte peynirlerini eritelim. Dibi tutmasın çünkü fazla karıştırmıyoruz. Bu arada yağı da üzerine çıkmaya başladı.
Peynirlerim de tamamen eridi ve kuymağım hazır.